Olayların ilkelerine, nedenlerine, nasıl gerçekleştiklerine bakmadan önce ya da onlara bakmaksızın doğrudan olayların sonuçlarına bakan ve verimli sonuçlara götüren akıma pragmatizm diyoruz. Pragmatizm dediğimizde ister istemez kötü düşüncelerimiz oluşuyor. Genellikle birini eleştirmek için kullanıyoruz. Sen ne kadar pragmatist bir insansın, çıkarcısın, faydacısın gibi. Çünkü pragmatizm genellikle kişinin kendi çıkarı dışında hiçbir şeyi düşünmemesine indirgeniyor. Ancak bu kadar kolay bir düşünce değildir. Eğer öyle olsaydı bir gelenek haline gelmezdi. Çünkü pragmatizmi bir ahlak öğretisi olarak değerlendirmeye almaktayız bizler. Aslında pragmatizm 19. yüzyılda belirli bir oranda ahlak ve siyaset felsefesinin alt dallarında kendisini göstermişti. Ancak 20. yüzyıl filozofları tarafından bambaşka bir biçimde, özellikle Peirce tarafından dil felsefesi, mantık felsefesi bağlamında ele alınmıştır. Bu bağlamda değerli veya değersiz olma durumu ikinci planda kalmıştır. 19. yüzyıl pragmatistlerine örnek olarak ise Bentham ya da John Stuart Mill söylenebilir. Bentham bir ahlak filozofuydu. Onun için en uygun eylem modeli bana en çok fayda sağlayacak eylem modeliydi. Bu durumda pragmatizm ahlak felsefesinin bir konusu olarak, yani faydacılık olarak karşımıza çıkıyor. Mill için ise bunu daha da detaylandırarak siyaset felsefesine taşımıştır demek doğru olabilir. Orada ortak faydadan bahsetmektedir. Çoğunluğun faydasına olan şey iyidir diyordu. Bu filozoflar için, yani 19. yüzyıl pragmatistleri için temel kavram fayda kavramıdır. Bu anlamda 19. yüzyıl pragmatizmine 19. yüzyıl faydacılığı da denilebilir. Çünkü kelimenin kökü doğrudan faydayı işaret etmemektedir. Bundan farklı olarak başarıyı da işaret eder. Bu nedenle yeni pragmatistler olaya faydalı ya da faydasız diye bakmıyorlar. Fayda ve başarı arasında önemli bir fark vardır bakın. Her başarı faydayı getirmez. Faydalı olmak özsel bir şeydir. Oysa başarı hedeflenen amaca ulaşıp ulaşılmadığını ölçer sadece.
20. yüzyıl pragmatizmine göre doğru, anlamlı ilke seni koyduğun amaca götüren ilkedir. Pragmatizm faydadan farklı olarak insanın amacına en uygun eylem planını ortaya koyabilmesidir. Oysa 19. yüzyıl filozoflarına göre o amaç size fayda sağlamayacaksa yapılması gereken şey faydalı eylemde bulunmaktır. 20. yüzyıl pragmatistleri her insanın dünyada iyi ya da kötü bir amacının olduğunu düşünüyorlardı. Bu bakımdan da klasik felsefeye yakın dururlar hep. İlk çağlardan bu yana düşünce şudur aslında. Her insanın hayatta bir yaşama amacı vardır. Ve bu amaç da mutluluktur. İnsanın bir amacı var ama mutluluk nedir? Her insanın amacında gerçekten mutluluk var mıdır? Bu filozoflar mutlulukçu ahlak anlayışını şu şekilde eleştiriyorlar. Mutluluk bir tespit değildir, bir temennidir. Her insanın amacı bu yüzden mutluluk olmalıdır. Yani bir temennisi olmalıdır insanın. O yüzden şöyle derler. Her insanın amacı başarılı eylemlere ulaşmaktır. Sonunda sizi üzecek olsun ya da olmasın. Bir eyleme kalkıştıysanız kesinlikle başarılı olmak istersiniz. Herhangi bir eylemimiz bir şeyi başarmak için yapılan eylemimizdir. Hiçbir ihtiyacı olmayan kimse bir eylemde bulunmaz. Peki gerçekten başarıyı somut bir ölçüt olarak ele alabilir miyiz? Bu bakımdan pragmatist filozoflar çoğulcu bir sistem ortaya koymaktadır. Mutluluk nesnel bir kavramken başarı özneldir. Her eylem o eylemi gerçekleştiren kişinin başarılı olma isteği tarafından güdülenir. Peki başarı nedir? O kişi başarıyı ne olarak ölçüyorsa odur. Bu pragmatizmi öznel bir sistem haline getirmektedir. Pragmatizm duygusuz bir sistemdir. Bu yüzden pragmatizm önce mantık alanında ortaya çıkıyor. Çünkü mantık alanında hiçbir duygu yoktur. Sadece biçimsel açıdan değerler vardır. P, Q, değil P gibi. Pragmatist filozoflar şuna inanırlar. Bir taraftan idealist felsefenin ruh anlayışına katılırlar. Yani ne yapıyorsak yapalım ruhsal tatmin elde etmek için yapıyoruz derler. Ve bu bizi hayvanlardan ayıran temel özelliktir.
Hayvanların hepsi bedensel tatmin peşindedirler. Pragmatizm genellikle bu bedensel tatminin karşıtıymış gibi görünen idealizme yaklaşır. İdealizmden uzaklaşıp modern dünyaya, yani seküler bilime yaklaştığı nokta da şudur arkadaşlar. Ruhsal tatmin başka bir dünyada ya da öldükten sonra gerçekleşecek bir şey değildir ki. Bu ruhsal tatmin seküler bir biçimde bu dünyada gerçekleşir. Bu ikisinin sentezini yaparlar. İdealist felsefedeki ruhsal tatmin modern dünya için bu dünyada olmaktadır. Yani maddi gerçeklikte sağlanacak eylemin bizi mutluluğa götüreceğini söylüyorlar. Kısacası insan ruhu seküler başarı ile tatmin olur. Biz yetiştirdiğimiz ahlaki, toplumsal düzende Platon'dan beri şunu görüyoruz. İdeal olan insanın ruhuna mutluluk verir, maddi olan ise insana azap verir. Dolayısıyla pragmatizm insan mutluluğunda maddi olanın yeterli olduğunu söylediğinde bu bize birazcık eksikmiş gibi geliyor. Ancak bu dönemin filozoflarının en temel özelliği insan yaşamına önem vermeleridir. İnsan yaşamından anladıkları şey ise bu dünyadaki yaşamdır. Dolayısıyla insan ruhsal açıdan tatmin olacaksa başka bir dünyada değil, bu dünyada olacaktır. Ve reklam sektörlerine baktığımızda cennette vaat edilen figürleri insanlara bu dünyada vaat ettiklerini görüyorsunuz değil mi? Sürekli sınırsız bir kaynak, sınırsız bir tatmin duygusu pompalıyor. İşte ruhsal tatmini maddi dünyada gerçekleştirecek eylemi yaratmak istiyorlar. Bu bakımdan da doğru düşünce, doğru bilgi sonuç olarak benim maddi başarımı gerçekleştirmemi sağlayacak eylemler oluyor. Mesela özel sektörde çalıştığımızda bir proje sunacağımız zaman bize şu söylenecek aslında. Peki bunun bizim şirketimize faydası nedir? Ne kadar kar elde edeceğim ben bundan? Maliyeti ne kadar? Ben bu maliyeti çıkardıktan sonra bana geriye ne kalıyor?
Bakın, hiçbir proje sunmasanız bile sadece maliyet ve kar hesabını anlatmanız yeterli. Çünkü buradaki pragmatist sistem sebebe değil, sonuca bakar. Bu bize bir mazeret üretme ihtimalini de artık vermiyor. Çünkü en iyi ve en ahlaklı eylem sonucunda başarı getiren eylemdir. Niyetin istediğin kadar iyi olsun. Sonunda başarısız olduysan demek ki bir yerlerde bir şeyi yanlış yapmışsındır. Bu da senin niyetinin gerçekten iyi olmadığı anlamına gelir diyorlar. Eğer çok çalıştım, başaramadım diyorsan senin çalışma yönteminde bir problem vardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.